Aselsan'a baktığımız zaman çok güzel primlendi. Çok güzel bir fiyat hareketi gördük. Uzun zamandan beri yatırımcısını bekleten, neden bekletti? Çünkü bir beklentisi vardı yatırımcının. Ard arda açıklanan işte anlaşmalar geliyordu ama bunu fiyatlara yansımadığını görüyorduk. Zaten işte bu savunma harcamalarıyla beraber Avrupa Birliği'nin gelen haber akışlarıyla beraber bu durum artık fitilini ateşledi Aselsan'ın, hızlı bir şekilde bizim bu yatırımcımızı bekleten noktadan ilerlemiş olduk. Şu ansa şimdi biz rakamlara baktığımızda artık o iskontonun biraz daha kapandığını burada söyleyebiliriz. Şimdi son noktada da izlediğimiz bakın şöyle bir trendimiz var. Ta ki işte 2024'ün Ekim ayından başlayan bir trend sürecimiz var. Şimdi biraz daha burada yatayda bu trende yakınsama hareketleri görebiliriz. Burası biraz dinlenme, biraz daha ortalamalarına yakınsama süreci olaraktan değerlendirebiliriz. Yeni rakamlardan söz edebilmemiz içinse burada artık 154'lerin üzerinde bir kapanış, bir hacimli bir hareket gerekiyor. Uzun bir bar gerekiyor bize burada. Bunun eşliğinde bir hareketlenme görebiliriz. Ama dediğim gibi artık o iskonto geride kaldı. Bundan sonraki süreçte biraz daha haber akışları burası için etkili olacaktır. Savunma tarafında evet haberler güzel geliyor. Nasıl derseniz biliyorsunuz daha çok yeni bir haber. Gayri safi milli hasılanın %5'ine kadar çıkarmayı kabul etti ülkeler. Yani bu demek oluyor ki devam edecek. Bu trend devam edecek. Bu harcamalar devam edecek. Herkes kendini geliştirecek tüm dünyada. Ve savunma tarafı tüm dünyada yine o popülerliğini, yakın zamanda başlayan bu popülerliğini devam ettirecek diye konuşabiliriz. Ama şöyle bir şey var. Burada bir tarih de verildi. 2035'e kadar dendi. O yüzden biraz daha 10 yıllık sürece yayılmış durumda devam edecek bu savunma harcamaları konusu. Riskler en başında da konuştuğumuz için şimdilik biraz daha sönümlenecek gibi gözüküyor ama ne olur ne biter 2025 yılı itibariyle açıkçası o kadar hızlı şeyler, haber akışları gördük ki o yüzden şu andan itibaren bir şey söylemek <laughs> biraz imkansız hale geliyor. Ama devam ediyor dediğimiz gibi değindiğimiz konulardan ötürü.